Merhaba arkadaşlar. Şimdi sabah günündeyiz. Gördüğünüz gibi. Ben bölüm bölüm yaptım. Çünkü telefonun fotoğraf yeri dolmuştu. İşte hem ponylerim kurusun diye hem de babam telefonu bilgisayara aktarsın diye bölüm bölüm yaptım. Evet, şimdi ikinci bölümümüze başlıyorum. En son Applejack ve Rarity kalmıştık. Hadi Pinkie, sen de git. Tamam, gidiyorum. Ah. Tıpkı. Bir dakika, o su benim için fazla mı? Aa, o su benim için çok fazla. Olamaz. Hayır Pinkie, abartma. O kadar da fazla değil. Ama benim boyum aşağı. Sence Applejack fazla mı değil? Fazla değil. Aa bak Pinkie, bak. Ne güzel tuttu işte. Ama boğuluyorum. Tamam, boğulmazsın. Bitti. Suda yüzdüğü gözlükle duruyor. Rarity. Biz de çok iyi kuruduk. Ah, ben de güneşleneyim şu güzel yerde yatıp. Meow. Meow, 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 meow. Ay ne kadar da sevimli. Aa, özür dilerim. Aa, hemen kaldırayım. Çok kötü olmamıştır herhalde. Ay. Hah, ayağa kalktı. Miau, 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 miau. Ay çok sevimli. Ay ne kadar tontiş. Keyfiniz yerinde mi Poliler? Evet, çok yerinde. Daha doğrusu en sevdiğim güneşlenmektir. Ama biraz da denizde yüzeyim dedim. Herhalde boşuna sahile gelmedik. Evet.
Fluttershy kurundu mu? Evet. Hem de nasıl? Evet. Şöyle güneşlenmek istiyorum. Ya, tamam, sen güneşlene dur. Suda ıslananlar buraya gelsin. Ah, ben çıkıyorum. Tamam Rarity, sen çık. Yalnız şuraya geçiyorsun. Tamam tamam, çıkıyorum. Ay. İyice biraz şöyle suyunu kovada biriktirelim. Evet. Yalnız çok mu minik oldu? Sizi bence minik kutumuza götürelim. Ah, evet, doğru seçimi yaptı. Ah, ben gidiyorum o zaman. En iyisi güneşlenmek. Ah. Şöyle denizden çıkıyorsun ve güneşleniyorsun. Ah, çok rahat, rahat ediyorum böyle. İçim geçiyor. Ah. Applejack. Ah, ben de çıkıyorum. Aa, dalga mı çıkıyor? Aa, dalga çıkıyor. Ah, Applejack. Şimdi sen de minik pony kovamıza, oyuncak kutumuza. Hadi. Evet, ponilerimiz orada dura dursun. Aa, boğuluyorum. Tamam tamam, çık Pink Pink. Çabuk çabuk. Tamam, bış. Ah, şuraya koyayım. Ay, ay. Ay. İyi ki plastikmişim, yoksa saçım hemencik suya kaydı. Neyse, ben de gidiyorum. Evet. Aa, biri varmış Noel Baba. Benimle ilgilenmiyorsunuz siz. Hem şu an 1 Ocak. Görüşürüz, ben gideyim. Neyse. Ha. Çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.